Tanışmak gibi hayatlarından ilhamı, feyzi almayı sağlayan çok muhteşem, çok mübarek sebeplerdir. Bu yüzden şühedanın ziyaretlerini yaptık. Cenab-ı Hak cümlemizi onların imanından, feyzinden nasiptar eylesin İnşallah. Şimdiki ziyaret güzergahımız Kıbleteyn. Kıbleteyn ne demek? İki kıbleli demek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'a yükselmiş olduğu altı yüz on dokuz yılında Mekke'den Kudüs'e gitmişti. Kudüs'ten semaya yükselmiş, Miraç yapmıştı. İsra suresinde, Necm suresinde anlatıldığı üzere. Dönüşte beş vakit namaz ile emredilmişti. Zaten namaz Hazreti Adem'den beri var. Çünkü din Hazreti Adem'den beri var. Yahudilik diye, Hristiyanlık diye bir din hiç olmadı. Hiçbir zaman yok. Tek bir din var. İslam, inne dine indallahi İslam diye cumalarda okuruz. Hazreti Adem'den beri gelen din İslam'dır. Milattan önce beş yüz seksen altıda Nabukadnezar, Buhtun Nasır Mescid-i Aksa'yı yıktıktan sonra yanında götürdüğü Müslümanları, çünkü Hazreti Yakup diyor ki فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ diyor Yakup Aleyhisselam. Yani İsrailoğullarının en başındaki kişi, İsrail olan kişi Hazreti Yakup Aleyhisselam, Müslüman olmadıkça ölmeyin diyor evlatlarına. Bunu aynı şekilde Nuh ve İbrahim de evlatlarına vasiyet etti diyor ayet-i kerimelerde. Hazreti e, Musa Aleyhisselam'ın şeriatından koptular ve Yahuda krallığında yaşadıkları için Yahudalılar denildiler. Yahudalılık Yahudiliğe döndü, millet dini oldu. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şeriatını, İslam'ı takip edenler Hatay bölgesinde Roma, Doğu Roma'da gizlice ibadet ettikleri için Hristos yani Mesih yanlıları olarak tanıtıldı. O Hristos zamanla Hristiyana döndü ve işin dinin özünden koptular ve ayrıldılar. Mikrofon düştü değil mi? Onu size zahmet takabilirsin. Sizi yoruyoruz böyle, kusura bakmayın. İsterseniz meydanı çekebilirsiniz. Hem de elinizi buraya yaslamış olursunuz. Yorgunluğunuz hafiflemiş olur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kudüs'te namazı beş vakit olarak aldı. Ondan önce namaz vardı peygamberlerin hepsinde. Hazreti Musa'da, Hazreti İsa'da namaz vardı, zekat vardı, hac vardı, oruç vardı, kurban da vardı hepsinde. Ama sonra bunlar dinden kopup kendi dinlerini İslam'dan ayrıştırıp oluşturdukları için ibadeti aslından kopardılar, değiştirdiler, bozdular, dejenere ettiler. Orucu perhize çevirdiler, namazı sallanmaya dönüştürdüler, kurbanı sadece günah keçisine, horoza indirgediler, haccı ise bazı yerlere düşürdüler. İbadetler var ama aslında kopmuş olarak. Peygamberimiz Aleyhisselam altı yüz on dokuz yılında Miraç'tan sonra Bakara suresinin son iki ayeti ve tahiyyat duası ve aynı zamanda da beş vakit namazla geldi. Namazlar Kudüs'te kıble Mescid-i Aksa olarak kılınmaya başlandı. Halbuki ilk ev inne evvele beytin vudi'a linnâs, yeryüzünde yapılan ilk yer Kabe'dir mabet olarak. Hazreti Adem yapmıştır. Nuh tufanında yıkılmıştır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam zamanında yeniden inşa edilmiştir. Süleyman Aleyhisselam'ın duasının bereketiyle sonra Efendimizin ilk kıblesi olmuş. Buraya geldiğinde de Peygamberimiz Kudüs'ü kıble etmeye devam etmişti. Orayı başta kim kıble ediyordu? Yahudiler de orayı kıble ediyordu. Dediler ki siz hem bizim dinimizin batıl olduğunu söylüyorsunuz hem de bizim kıblemize yöneliyorsunuz. Bu müminleri rahatsız ediyordu. Peygamberimiz de üzüyordu ama Peygamberimiz dinin sahibi olsa da şeriatın hüküm koymanın sahibi Allah'tır. Peygamberimiz Aleyhisselam sadece Allah Azze ve Celle'nin takdirlerini ortaya koyar ve şefaat ettiği konularda sadece hükmü nasih ya da mensuh ettirebilir. Peygamberimiz Aleyhisselam bir vahiy bekliyor, bir mesaj bekliyor olsa ki keşke bir şeyler olsa. Mekke'de namaz kılarken Rükn-i Yemani ile Hacer-ül Esved köşesinden namaz kılardı ki kıble olarak Kudüs'e yöneldiğinde Kabe'de sırtını dönmüş olmasın diye. O kadar hassastı. Ama Mekke güneyde, Kudüs kuzeyde, Medine de kuzeyde, şimdi sırtta kaldı. Peygamberimiz üzgün, hüzünlü, mahzun. Hele ehli kitabın sözleri de rahatsız ediyor. Bir gün sabah namazından sonra Peygamberimiz hemen kaçıp eve gitmezdi. İşrak vaktine kadar bekler. O ana kadar özel ibadet ve zikir ile meşgul olur İbrahim Bey. Ondan sonra güneş doğunca iki rekat işrak namazı kılar. Ondan sonra mübarek cemalini sahabesine döner. Bir yüz vardır. Konuşmasına gerek yok. Sadece o tatlı yüzü dert alır. Peygamberimizin yüzündeki cemal öyleydi. Derdi olan onun cemalini görmeye gelirdi. Sabah namazından sonra sorardı. Hastası olan var mı? Ziyarete gidelim. Cenazesi olan var mı? Yardımcı olalım. Rüya gören var mı? Yorumlayalım derdi. Yine böyle demiş olduğu hicretin on yedinci ayında, Recep ayında Peygamberimize dediler ki Selime oğullarının annesi Bişir bin Bera'nın Mavrun annesi hasta. Oraya gidelim. Peygamberimiz geldi. Şimdi gitmekte olduğumuz caminin olduğu yerde ailenin yaşamış olduğu alan. Öğle namazı vaktine kadar sohbet ettiler. Geçmiş olsun dileklerini ilettiler ama geçmiş olsun derken de nasıl geçmiş olsun gerektiğini de öğretti. Neyin var? Filanca hastalığım var. Tüh, benim de bir akrabam öyleydi. Rahmetli oldu. İnşallah sen ölmezsin dememiştir. Ya da acaba ne günah işledin de Allah belanı verdi de böyle hasta oldun demiş midir?
Dememiştir.
Kimin ahını aldın da acaba böyle oldun demiş midir? Dememiştir. Tanıdığım bir doktor var. Seni götüreyim demiş midir?
Demiştir.
Demiştir. Peygamberimiz Aleyhisselam ilk başta duasını diyor. Allahümme Rabben nas ezhebil bas ve şfi ente şafi la şifa illa şifauk şifaen la yugadiru sakama. Şifa ver ey insanların Rabbi. Hiçbir eser kalmasın. Allahümme eşfik. Allah sana şifa versin. İyi olacaksın inşallah diyor ve tedavi olun ey Allah'ın kulları, tedavi olun diyor. Öğle namazı vakti geldi. Öğle namazı vakti gelince Peygamberimiz Aleyhisselam hurma kurutma alanının olduğu yerde öğle namazını kıldırmaya başladı. Arkasında otuz kadar kişi var değerli dostlar. İlk iki rekatı Kudüs'e doğru kıldı. Teşehhütte ettehiyyat okuduğu anda vahiy geldi. Bakara suresinin yüz kırk dördüncü ayeti. Kad nara tekalluba vechike fis-sema. Senin gökyüzüne bakıp sen bir şeyler olsa kıbleyle alakalı diye kalbinden geçeni biliyorum diyor Rabbim. Artık bundan sonra sen benim razı olduğum yöne yönel. Bizim camilerimize Türkiye'de kıblelerde, mihraplarda iki ayet yazar. Ya Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın Meryem annemizin yanına girdiğini anlatan kullama dehala aleyhe Zekeriya'l mihrap ayeti yazar. Ya da şimdi okuyacağım ayet. Fevelli vecheke şetral mescidel haram. Yönünüzü bundan sonra hep Mescid-i Haram'a, Kabe'ye çevirin ayeti gelir. Peygamberimiz ne yapmış olabilir o anda? Ben böyle İslam tarihiyle alakalı olayları düşünürken hep ben orada olsaydım ne yapardım? Peygamberimizin yanında sahabe ne yapmış? Hep böyle kriterini yaparım. Çünkü bu kriterini yapmış olmak beni olayla içselleştiriyor ve birleştiriyor. Hemen şimdi solunuzda kalan ilerideki beyaz minareli cami. Türk mimar Kirazoğlu tarafından restorasyonunda genişletilmiş ve şu anki hali var. Oraya gideceğiz. Nasip olursa. Orada iki rekat namazımızı kılacağız. Boş dönmüş olmamak için Efendimizin namaz kıldığı yerde bineceğiz. Efendimiz üçüncü rekata kalktı. Hocam, üçüncü rekata kalktı. Ne yapabilir? Namaz bitsin. Namaz bittikten sonra derim ki ey müminler vahiy geldi. Bundan sonra artık kıblemiz Kabe'dir. Artık yönünüzü buraya çevirin demesi gerekir mi? Öyle bekleyebiliriz. Ben olsam öyle beklerim nacizane. Ancak iki sebepten bir, müjdeli bir haberi aldığı için. İki, Allah'ın emri söz konusu olduğunda Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bir dakika bekleme tahammülü yok. Allah'ın emrine öyle aşık, öyle sevgili ve sevdalı ki onun emrini namaz yerine getirmek için üçüncü rekata kalkarken yüz seksen derece dönüyor, yüz yüze geliyorlar sahabeleriyle. Buraya kadar sorun yok. Niye? Emri veren Allah, emri alan Allah Resulü. Şimdi biz arkadaki sahabeleriz, oradayız. otuz kadar kişi. Yıllardır namaz kılıyoruz. İlk defa namazda Peygamberimiz döndü, yüz yüze geldik. Herhalde şunu düşünürdüm. Acaba Resulullah'ın abdesti mi bozuldu? Başımı döndü. Namazım bozuldu. Ne, ne oldu yani? Hani hiçbir şey aklıma gelmez başka. Ama sahabedeki peygamber teslimiyeti muhteşem burada benim için. Namazda peygamberimizin döndüğünü gördüler ya. Ne yapıyorlar biliyor musun İbrahim Bey? Hepsi yürüyorlar, geçiyorlar onun arkasına. Bir tanesi bile demiyor ki <clears throat> yanlış kılıyorsunuz cemaat, geri dönün. Aziz cemaat yanlış yapıyorsunuz, doğrusu budur diye. Bizim camilerde cami dernekçileri vardır ya. Hocadan çok hocacı falan. Beyler buraya geçelim falan diye. Neredeyse damsız girilmez diyecek camiye. O kadar da işi ciddiye alıyor. Peygamberimizin arkasına geçiyorlar ve hiçbiri bir şey demiyor. Nasıl bir teslimiyet ama? Allah Azze ve Celle'nin emrine peygamberimizin bağlılığı ne muhteşem. Sahabenin peygamberimizin olayına bağlılığı ne muhteşem. Burada iki şey akla geliyor. Bir, Peygamberimiz Aleyhisselam'ı öyle tanıyorlar ki o bir şey yapıyorsa mutlaka anladığımızda bir hikmeti vardır diyecek kadar tanıyorlar. Belki bugün bizim bazı ibadetleri uygulamaktaki yaşadığımız problemlerin temelinde emri gönderini iyi tanıyamayışımız, emri anlatanı iyi tanıyamayışımız, emri uygulayanları iyi çıkaramayışımız belki geliyor. Hemen şimdi ineceğiz. İki rekat ne kılabilirsiniz? İki rekat tövbe namazı kılabilirsiniz. İki rekat hacet namazı kılabilirsiniz. İki rekat sabah namazı kazanız vardır. Kaza kılabilirsiniz. Dakika belirleyeceğiz. Saatimiz kaç Mesut abi? O telefonda. Kapatabiliriz.